Elif, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor? Çocuğum var.
Çocuğunu parka mı getirdi?
Evet.
Ha, çok güzel. Hadi götür bakalım. Kaydırak mı kaydırıyorsun?
Ama Fadiye'den ben de çıkartıyorum.
Ha.
Niye biliyor musun? Bunun ayakları çok kısa. Ayağı kopabilir.
Allah korusun, öyle demeyelim. Hadi bakalım. Hadi sallanacak salla biraz da. Biraz da sallanacak salla aşkım.
Hadi ye.
Hadi sallayın. Sen de salla bebeğini. Hayır, oturmaya gitme. Yanıma gelir misiniz Elif Alya Hanım? Gel bebeğini salla, ben bakamam bebeğine. Çocuğunu alır giderler sonra. Hadi gel. Sen şey yap, yanımdan ayrılma hadi. Hadi. Elif, sallayın bakalım bebeğinizi nasıl sallıyorsunuz? Evet.
Ama kız bu.
Çok güzel. <laughs>
Ama onun sesi böyle değil.
Adın mı? Adı ne?
Ee,
Zeynep mi adı? Senin çocuğun adı ne? Senin çocuğun yatmış, uyuyor mu? Ha.
bir anda uyumak mı olur?
Ha, yüzünü kapatmış. Yüzünü göster de bir bakalım bebeğine.
Bak.
Aa, çok güzelmiş bebeğin. Teletabi.
Tabii.
Evet.
Kayıp.
Evet. Bebekleriniz çok güzel. Hadi sal. Evet, Asel sallansın. Sen bebeğini de salla. Salla bakalım nasıl sallıyorsun. Ay, çok güzel. Evet. Evet, çok güzel. Sallayın bebeklerinizi. Ey, birazdan karnı acıkır, eve gideriz, tamam mı? Acıktı mı karnı? Mama ver. Bak çantanda mama var mı? Bak bakalım. Çantanda mamasını almadın mı? Aldın mı mamasını? Hadi mama ver bebeğine. Ben sanki gördüm mama. Aa, Ali ablanın bebeği uyumuş bak. Bakalım. Aa, uyumuş. Demek ki uykusu gelmiş. Annem sen C E C E ifade. Bakayım. Aç bakalım. Mama koymuş mu? Hadi sen çocuğunu yatır. Çocuğun almadın mı? Ben sanki aldın diye gördüm aşkım. Bakayım mı? Ha, açıldı. Aha bak şu mama değil mi? Kitap mıymış o? <laughs> Bak şurada mama. Bak bak şu mama değil mi? Aha. Bak mama. Maması. Mama olsun, boş ver onu. Onun maması olsun. Bak acıkmış.
Ah bu doydu.
Ama anne.
Bunu da doyur. Al onu da ver.
Hayır benim benim çocuğum uyudu zaten. Uyarken nasıl veriyor?
Tamam. Senin bebeğin karnı doydu Alya. Doydu mu karnı? Tamam şimdi sen sen de salla biraz uyusun.
Hala uyandı. Koyacağım şimdi bebeği.
Hmm, kucağında taşı. Tamam sallancağa koy, sallancak doysun.
Acaba bu yakası?
Hayır hayır sallancak koy. Hayır Elif, yanımdan ayrılmayın aşkım.
Bunu böyle.
Çok tatlı bebeğin var. Yavaş koy da kafasını vurma. Ha, uyusun öyle. Sen de git Asel arkadaşının yanına bir.
Bu, bunu ver kıyıya.
Tamam ört üstünü. Hadi ört üstünü.
Şapkası da şapkası. Benim evet.
Yastık olsun ha. Tamam. Hadi. Evet Alya da bebeğini uyutuyor. Tamam yavaş yavaş salla uyusun. Ben de durun geliyorum şimdi. Sal sen de. Hadi ört üstünü bebeğini.
Bak mama çok güzel.
Evet. Ha? U- uyusun mu? Uyudu mu? Tamam uyusun. Nereye götürüyorsun bebeğini? Hayır götürme, gel bebeğini. Sağ ne? Kaydıracak mı? Uyanmış bebeği kaydıracak mı? Sen de kaydıracak mısın?
Yok şimdi benim.
Tamam. Hadi kaydır, gel buraya gel. Alya buraya gel.
Ben
Alya buraya gel.
evet kayacak koyayım.
Ne, kaydırak mı kaymak istiyor?
Evet.
Hadi al da kay. Sen kaydıracak mısın bebeğini?
Ama ben var ya uyandı ya. Ben üstüne atmıştım, gözlerini açmış. E, uyanmış ya.
Öğlen uykusunu çok erken kalktı, görüyor musun?
Ee,
Fazla uyumadı öğlen uykusuna.
fazla uyumadı güneşten.
Şuna da gitsinler.
Geldi gidelim.
Evet güneş var. Çok güzel sıcak hava var.
Evet.
Hadi. Kaçırın ya.
Anne ben buradan çıkamam.
Hadi.
Beni kucağına al.
Evet kucağına alın, yürütün. Bebeğin çok güzel gözleri var.
Ya ya çok kısa değil mi?
Evet çok küçük.
Büyüdü de buradan çıkabilirim.
Tamam. Elif be Elif bebeğin önüne oturtturup öyle kaysanıza.
Baba. Hı hı, böyle kay.
Tamam hadi.
Zaten böyle kayıyorum. Kayıp gitti.
Ay. Çok güzel. Çok eğlenceli.
Gördünüz mü bizim çorap, benim çorabım pembiş. Hem de Barbie'li.
Evet.
Barbie ya.
Tamam hadi.
Barbie.
Alya'nın bebeği hala uyuyor herhalde.
Ben bebeğim uyudum.
Uyudun mu bebeğin? Tamam. Hadi bakalım.
Ne yapayım?
Bebeğini. Hadi tamam anne, anneciğim hadi.
Elif salıncakların birini boşa. Elif salıncak oturacaksanız oturun bak, dolacak salıncak hadi. Hadi kay artık. Hadi ya bekleme. Sus. Arkadaşlar de Pamuk nereye gitti? Pamuk. Kocaman oldum ben de. <laughs> Pamuk de ki ben kocaman kız oldum de hadi. Gitme Pamuk gel. De ki ben kocaman kız oldum. Ha? Koca kız mı oldun sen kızım? Kocaman kız mı oldun sen ha? Oy benim güzel kızım. Oy benim prensesim. Kocaman kız olmuş benim Pamuk. Gel. Prenses. Oo, prensesim benim. Pamuk. Pamuk. Sen koca kız mı oldun aşkım? Kocaman kız mı oldun? Ha? Pamuk gel anne. Pamuk gel. Gel kızım. Gel benim bebeğim. Ha. Benim bebeğim kocaman kız oldu. Oy benim güzel kızım benim. Benim güzel Pamuk. Çok güzel kız oldu benim kızım.